Bu videoda P O S işlemlerimizin sistem kayıtlarını ele alacağız. Sanal ya da gerçek P O S cihazlarımızın sistem üzerinde işlemlerini yevmiye oluşturarak kayıt altına alabiliriz. Bunun için muhasebe yapılandırma üzerinden önce bir hesap oluşturup X P O S cihazı diyelim. Türünü banka kasa olarak seçelim. Sonrasında bunun için bir yevmiye oluşturalım. Türünü banka ödeme yöntemini kredi kartı diyelim. Açmış olduğumuz hesabı buraya ve diğer işlemler için aynı şekilde buraya da gelen ve giden ödemeler içerisinde eklememiz faydalı olacaktır. Bir de kısa kod verirsek beş haneli ve büyük harflerden oluşan artık pano üzerinde gördüğünüz gibi yevmiyemizi görebilir durumdayız. İşlemlerimizi ise bir banka ekstresi işler gibi yapıyoruz. Bir müşteri tahsilatı yapmış olalım. Müşterimizden on bin liralık olsun. Aynı şekilde ikinci bir müşterimizden yine bir tahsilat yapmış olalım. on beş bin lira da buradan tahsil ettik. Sonrasında onaylayıp denkleştirmenin ekranında da direkt bunları denkleştirirsek tahsilatlarımız gerçekleşmiş olacaktır. Sonrasında <clears throat> belli bir bloke ya da ertesi gün şeklinde bankamızdan bu P O S tahsilatlarımız hesabımıza yattığında onu ilgili banka ekstresi üzerinden P O S geri dönüş olarak işlediğimizde diyelim ki yirmi beş bin liralık bir tahsilat gerçekleşti. Onaylayıp denkleştirme ekranında ilgili yüz sekiz hesabımızı seçip doğruladığımızda artık yevmiye kaydımızı görebilir ve hesap planı üzerinden de ilgili hesabımızın kayıtlarına rahatlıkla ulaşabiliriz. Tabii eğer e-ekstre ve e-tahsilat kullanılmaktaysa hem tahsilatlarınız sisteme otomatik olarak gelecektir hem de e, ekstrelerin sisteme otomatik olarak geleceği için rahatlıkla bu işlemler hızlı bir şekilde yürütülüp sonlandırılabilecektir.